Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir simülatörle karşınızdayız. Bir dinozor simülatörü çekmiştim. Onda sonralardan nedense siyah oldu. Umarım bunda da olmaz. Gerçekten çok üzülürüm. Onda o kadar sinirim bozulmuştu. Evet, böyle bir panter oluyoruz. Panter böyle. Yok, böyle az önce oynadım. Yok aslan değil de ayı avlayabiliyor. Baksanıza, hiç benzemiyor pantere. Yeşil gözlü bir panter. Bakın, aslan ve ayı avla diyor galiba. Şunu şöyle alalım. Heh. Yok. Şunu bizini. Tamam. Şimdi böyle adamlar avlıyoruz. Evet. Ceylan veya geyik mi denir? O bir adam. Evet, böyle. Skor yapıyoruz. Oyun amacı en yüksek skor yapma. Böyle bakın, ağaçlar uzuyor. Çok mantıksız. Ben ayı bulup onu göstermek istiyorum nasıl avlıyor. Kurt da avlıyor. Gerçi kurttan güçlü olabilir panter ama aslan av. Aslan avlamaya gidiyorum. Aslanın panterden kaçması hayattaki en mantıksız şey ya. Herhalde yavru aslandır çünkü panterden küçük. Hadi koş bakalım. Sizce aslan mı yener kaplan mı? Cevabını verin. Bana göre gücüne de göre değişir. Aha, ayı. Evet, ayı panterden kaçıyor. Evet, reklam çıktı yine. Sanırım bu bölümü de geçtik. Fil avlayan panter var mı acaba hayatta? Su aygırı, kurt ve aslan avla diyor. Tamam. Aha, fil. Avlayabilir miyim? Oha! Oha! Yuh! Ağaca baksanıza. Gel bakalım gel. Oy ama çok tatlı. O kadar küçücük çitin üstünden bile mi atlayamıyoruz? Harbi size göre gerçekten aslan mı yener kaplan mı? Ben bunu her zaman araştırıyorum. Bazı yerlerde aslan, bazı yerlerde kaplan. Kesin size göre de kaplandır. Merak ediyorum yine de. Aha, o ne ya? <laughs> Haydi koş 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 koş. Ha, zebra. Al. Al. <laughs> Aa. Gel bakalım aslancık. Oha! Aslanla zebra yan yana duruyor. Hiçbir şey yapmıyor aslan. Diyorum yani bu kadar saçma sapan bir oyun. Yani bu kadar saçma sapan bir oyun hayatımda görmedim. Daha 2 dakika daha oynayacağız. Anam. Aa, bu ne? Aa, çok tatlı. Sanırım bulutlu leopar. Çok tatlıydı. O 100 skor yapmışız. Fil. Hiç umursamayacağım seni. Fil daha güzel. Fil, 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 fil. Oha, fil saldırmıyor. Aa, su aygırı. Koş, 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 koş. Su aygırı. Su aygırı. Su aygırı ya. <laughs> Oha. Ha, bu aslanı avlamışız. Son olarak kurt lazım. İnşallah avlarız. Ha, kendimizi avlıyoruz. Üf. Aha, iyi. Yok, onda görevim yok. Bu leopara benziyor. Veya çitaya. Herhalde bulutlu leopar falandır. Bu panter yenilmez. Fil avlıyorsa ne yani? Bu panterin anlamı ne? Fil avlayabiliyor. Karadaki en güçlü hayvanlardan. Yani hayvan bile olabilir. Ve panter teke tek onu yenebiliyor. Vay anasını ya. Çok ilginç. Aa, kurt. Kazandım. İstediğim hayvanları yapabildim. Yani görev ve verdiği görevi tamamladım. Tamamlayamazsam sinirim bozulur. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hadi zebra. 215 skor. Abi sıyırdı ya. Böyle bir şans mı var ya? Heh, kazandık. Hadi. Yaptık abi. Bu ne ya? Neyse. 6 dakika oldu. Çok da kısa değil. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.